İstanbul Üniversitesi birçok bölümün ortak dersi olan Hukukun Temel Kavramları dersi dikkat final sınavına çıkabilir. Sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için de Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın ve videoyu da beğenerek kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Fransız İnsan ve Yurttaş Haklar Bildirgesi hangi olayın bir ürünüdür? Rönesans'ın. Aşağıdakilerden hangisi edimin şartlarından biri değildir? Edim mutlaka parayla ölçülebilen bir değer olmalıdır. Halkın devlet yönetimine katılması esasını temel alan anayasa ilkesi demokratik devlettir. Bir davaya yer itibariyle hangi mahkemenin bakacağım ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yetki. Aşağıdakilerden hangisi vergi idaresi tarafından gerçekleştirilen işlemlerden biri değildir? Değildir'e dikkat edin. Vergiyi doğuran olay. Fransız İnsan ve Yurttaş Haklar Bildirgesi hangi olayın bir ürünüdür? Büyük Fransız Devrimi'nin. Kadın ve erkek 17 yaşını doldurmadan evlenemez. Yukarıdaki kural niteliği açısından nasıl bir hukuk kuralıdır? Emredici. Kişinin hak ve borçlara sahip olabilme ehliyeti hukukumuzda hangi kavramla tanımlanmaktadır? Hak ehliyeti. Bir hukuk kuralının somut bir olaya uygulanabilmesi için kural tam ve kesin ortaya çıkarılması faaliyetlerine muvazaa denir. Toplu iş sözleşmesi aşağıdakilerden hangileri arasında yapılabilir? İşveren sendikası ile işçi sendikası arasında. Devam ediyoruz. Defi kim? Kimler tarafından ileri sürülebilir? Taraflar. Bir kişiyi devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağa uyrulukluk yani tabiyet adı verilir. Kişinin hak ve borçlara sahip olabilme ehliyeti hukukumuzda hangi kavramla tanımlanmaktadır? Fiil ehliyeti. Eda davası yapmaya veya vermeye dayanıyorsa buna ifa adı verilir. Vergi hukukunda uzlaşma kurumuna başvurma yolu 30 gündür. Yenisi seçilene kadar aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığına vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak bireysel başvuru, başvuru yollarının tüketildiği tarihten başvuru yolu öngörülmemişse ihlalin öğrenildiği tarihten itibaren 30 gün içinde yapılmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi adli yargıda genel görevli hukuk mahkemesidir? Asliye Hukuk Mahkemesi. Anayasamıza göre milletvekili seçilme yaşı 18'dir. Bir sözleşmenin meydana gelebilmesi için iki irade açıklamasına ihtiyaç vardır. Bunlardan zaman bakımından önce yapılan irade açıklamasına icap adı verilir. Özel sigortacılık alanında aşağıdaki şirketlerden hangisi faaliyet gösterebilir? Anonim şirket. Ortak bir işte ve kanunun açık olarak düzenlediği durumlarda oy hakkına sahip birden çok kişinin belirli yeter sayıları ile vardıkları çözümlere karar adı verilir. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk haklarından biri değildir? Seçme hakkı. Gerçek kişilik aşağıdaki durumların hangisi gerçekleştiğinde sona ermez? Akıl sağlığının yitirilmesi. Hukuk kuralları dışında diğer toplumsal kurallara uyulmadığında karşılaşılacak olan tepki manevi yaptırımdır. Bir hukuk kuralının somut bir olaya uygulanabilmesi için kuralın tam ve kesin anlamının ortaya çıkarılması faaliyetlerine yorum denir. Aşağıdakilerden hangisi idare hukukunda özel kişilere karşı uygulanan yaptırımlardan biridir? İdari para cezası. Hesap mahkemesi de denilen organ Sayıştay'dır. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası hukukun kendine has yaptırımları arasında yer almaz? Yer almaz'a dikkat edin. Para cezası. Aşağıdakilerden hangisi hukukun bağlayıcı kaynaklardan biri değildir? Örf adet kuralları. Aralarında var olan borç ilişkisi dolayısıyla alacaklarının borçludan isteyebileceği, borçlunun da yerine getirmekle yükümlü bulunduğu davranış biçimine edim adı verilir. Aşağıdakilerden hangisi vergi idaresi tarafından gerçekleştirilen işlemlerden biri değildir? Vergiyi doğuran olay. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku dalları içinde yer alır? Vergi hukuku. Soyut norm denetimi de denilen davanın diğer adı iptaldir. Bir kişinin malına veya canına karşı yapılan hukuka aykırı saldırılara karşı kişinin kendini savunmasına hukuken meşru müdafaa adı verilir. Bir kimsenin sahip olduğu hakkı devretmeksizin bu hak üzerinde bir başkasına kimi yeni haklar kazandırmasına Tesisen kazanma denir. Bir hastaya tıbbi müdahale kendisinin veya kendisi buna ehil durumda değilse yasal temsilcinin rızası alınarak yapılmalıdır. Ancak somut durumda bunu sağlamanın imkan dışı olduğu durumlarda bu rıza alınmadan yapılan tıbbi müdahaleler hangi gerekçeyle hukuka uygundur? Üstün nitelikte özel ayar. İş kanununa göre işveren adına hareket eden ve işin, iş yerinin veya işletmenin yönetiminde görev alan kişilere işveren vekili adı verilir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Ve videomuzu beğeni yaparak da kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar.